Ben e, Deniz GÖKSEDEF, kalp damar cerrahisi profesörüyüm. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde görev yapıyorum. Aynı zamanda bir eğitimciyim. Ee, motosiklet kullanmaya bundan yaklaşık üç ay önce başladım. Ee, bir arkadaşım ehliyet alırken e, kendisi e, tavsiyede bulundu. Gelip sen de ehliyet almak ister misin diye. Ee, başlayış o başlayış. Ehliyet almak için e, ben de kursa yazıldım. Ee, iyi bir kursa yazıldığımı düşünüyorum. Kurs öğretmenim çok iyiydi. Fakat yani ben elli yaşında birisi olarak e, motosiklet eğitimine biraz geç başladığımı düşünüyorum. Daha önce hiç motosiklet kullanmadığım, sadece bisiklet kullandığım için çok korkuyordum. Hele İstanbul'da bisiklet kullanmak e, çok zor, motosiklet kullanmak daha da zor olacağını düşünüyordum. Neyse, motosiklet kursuna yazıldım. Fakat bu cihazlar bisikletten farklı. E, çok güvenli değiller. E, biz de e, mesleğim gereği çok motosiklet kazası yapan kişileri ameliyat eden insanlarız. Hatta yıllarca bu yüzden karşıydım ben. Motosiklet kullanmaya bir türlü alışamadım ben. Kurstaki hocam sağ olsun e, benimle ilgileniyordu. Fakat e, bir arkadaşımın tavsiyesiyle Faruk hocama geldim. Dedim nedir bu, nasıl öğreneceğiz bu işi diye. Benim Faruk hocamda gördüğüm iki tane özellik var. Ee, bir tanesi motosiklet e, kullanmasını çok iyi biliyor. İkincisi de bunun eğitimini almış. Fakat bu iki özelliğin üstüne eklemem gereken bir şey varsa o da şu: bildiğini bilmeyene o kadar iyi aktarıyor ki. Ben bir eğitimci olarak e, yıllarca tıp fakültesindeki öğrencileri eğitmiş olan birisiyim. Ben görür görmez anladım Faruk Hoca'yı. Bir daha söylemem lazım bunu. Bildiğini bilmeyene Faruk Hoca kadar hızlı ve net bir şekilde anlatan başka bir insanı görme şansınız yok. Ben Faruk Hocam'ı bu iki özelliğine ek olarak bahsettiğim bu özellikleriyle vurgulamak isterim. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Ehliyet kursuma takviyede bulundu. Ama tabii sadece ehliyet almakla yetmiyor. Ben Faruk Hocam'dan daha fazla ders almak istedim. Ehliyetimi aldıktan sonra trafiğe çıkamadığımı fark ettim. E nereye gideceğim, ne yapacağım? Tekrar Faruk Hocam'ın e, eğitimlerine devam ettim. İleri sürüş eğitimi ondan aldım. E, ve bir kere daha gördüm ki düşüncelerimde haklıyım. Faruk Hocam beni bu e, herkesin çılgınlar gibi e, vasıta kullandığı İstanbul trafiğine e, birkaç gün içerisinde verdiği eğitimle çıkartmaya başladı. İşte görüyorsunuz, biz artık motosiklet kullanmaya başladık. Trafiğe çıkıyoruz. Arkadaşlarımla geziyoruz. Ama gezdiğimiz zaman bile Faruk Hocam'ı ziyarete geliyoruz. Onun engin deneyimlerinden, hoş sohbetinden ve tecrübesinden yararlanmaya çalışıyoruz.